El bullying no es bueno, no es bueno, bueno. Solamente cerebro alma tú oye. Ponte a pensar antes de molestar a alguien más.
Türkiye'nin en korkunç odasına hoş geldiniz reziller. Odama hoş geldiniz aşkolar.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nurdi bu oda ne çocuğu? Bakın burada kim varmış? Sayısal lotodan iki yüz elli bin T L kazandığımı duyan bütün fakirler kanalıma gelmiş. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki Nurdi bu eve ne olmuş? Sen en son çöplükte yaşıyordun. Bu, bu kapının lüksü falan ne? Doğrusu ben de hala şaşırıyorum ve Instagram'dan takip edenler biliyor ki ben sayısal loto kazandım. Bu gerçekten yaşandı. Artık bana fakir diyemeyeceksiniz. Havuzlu sitede yaşıyorum. Sanırım Allah en sonunda zenginlik hırsından kötü yola düşeceğimi görünce kafama piyango fırlattı. Ben de yeni eve taşındım. Şimdi içeri girmekle başlıyoruz ve muhtemelen Nurdi kapıda neden Gurdi yazıyor diyorsunuzdur. Çünkü bunu arkadaşım aldı ve o gerizekalı. İçeri ilk girdiğimizde şöyle duvarda şapkalarım falan var. Onun yanında tuvaletim var. Ve evet, zenginlerin kendi odalarında sıkları özel bir tuvalet olduklarını bilmiyordum. Artık benim de var. Çünkü eski evimde s**tığınızda bütün bina sizi dinliyordu. Hatta eski ev turu videomda söylüyordum. Ben girince direkt sağda olduğu için siz eğer kapı açık varsa
Gelen kurye bokunuzun sesini duyuyor.
duvardaki şapkalara gelirsek ben böyle ucube şeylere bayılıyorum. Bir keresinde şu tavşanlı favorim. Onunla markete gitmiştim ve bir tane teyzenin küçük kızı onu bana ver diye ağlamıştı ve ben de ona asla ben olamayacaksın velet. Ha, onların hemen yanındaysa kocaman bir Chris Evans standı duruyor. Şimdi benim her hafta etkilendiğim erkekler oluyor biliyorsunuz. Bunların listelerini Instagram'da paylaşıyorum ve bu aralar Chris Evans'a acayip hayranım diyelim. <laughs> O yüzden bana Nurdi sakat mısın yazmayın. Um, sağ tarafa geçersek aşkolar gördüğünüz gibi bir e, dolap kısmı gibi bir şey var ama aslında dolap değil çünkü dolaplar çok pahalıydı sürtük. <laughs> Ben de kendime dedim ki Nurdi star gibi düşün bebeğim. Zaten bu evde koca koca dolaplar var. Ah, ah, bu arada burada da kakılmış Naz var. Onu hatırlıyor musunuz?
Bu Barbie'yi ben çöpün kenarında bulmuştum ve dedim ki kız sana kim bunu yaptı? Aynı benim gibisin. Yakık. Sonra ona Barbie'ye Kakılmışoğlu ismini taktım.
Seni benden başka isteyen olmuş. Bir yol bulup haber.
Lanet olası sosyal deney gibi bir odanız olunca ziyaretiniz de çok oluyor. Bu yüzden kakılmışları oraya koydum. Odamı gezmek isteyenler önce oraya para koymalı. Nurdi halan için çalış bebeğim. <laughs> Kahretsin. Sen... Gördüğünüz gibi bunlar benim, bunlar benim şarkımın plak plakları, plaketleri. Her ne zakımsa. İlginçtir ki Google'da benim adımı aratınca müzisyen yazıyor. Aslına bakarsanız bu doğru. Çünkü burnumu sokup da mahvetmediğim bir sektör kalmadı. Ben de bu rezilliği ölümsüzleştirmek için şarkılarıma plaketler yaptım ve aralarında en sevdiğim albüm kapağım Ekonomi Süper'inki ve kılıfı da şöyle. Onun dışında sevdiğim bir şarkı da var ve gördüğünüz gibi burayı bok götürüyor. Alakasız bir şekilde arkada duran gotik bir kürt kemeri var ve oh, yan tarafta peruk. Çünkü lanet olası saçım gerçekten de bahsedilmesi zor ve korkunç bir saç. Ben söyleyince şaka yaptığımı sanıyorsunuz ve oradan bana gülmek size kolay geliyor ama yaşamak korkunç bir şey. Kıvırcık kıllı kürt saçlarımdan çok yoruldum. Onun hemen altındaysa Tuğkan abili bir tişört var.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Hediye geldiğini söylesem bile bana nasılsa inanmayacağınız için kaderime boyun eğip kabul ediyorum. Bu aşağı rafta gördükleriniz de takılarım. Arkadaşlarım takılarımı aşırı bulur. Ama sorun değil. Ben de onları fakir bulurum. Tavşanlı yüzükler, incili kolyeler, bir prenses gibi omuzlarıma kondurduğum kelebekler. Ben aşırı değilim. Onlar basit o**lar. <laughs> Tam karşıda zeterikten bir masa var. Çalışma masası. Daha doğrusu çalışmama masası çünkü çalışmıyorum. Ve eminim siz Çığlıklar kitabı görünce Nurdi ile kitap ne alaka dediniz ama ben kitap okumayı seven biriyim. Hatta... Oh. <laughs> Oh. Asılı kitap. Daha önce hiç açılmamış olduğu belli oldu değil mi? <laughs> Her neyse devam edecek olursak burada milattan önce kalma bilgisayarım ve çok sevdiğim bir aşkımın e, bana yapmış olduğu bir bardak altlığı var ve bilgisayarımın P harfi çalışmıyor, space tuşu çalışmıyor ve F harfi çalışmıyor. <laughs> Yani garibim zaten zar zor yaşıyorken çok fazla kişiselleştirmedim. Üstüne sadece <laughs> siyah Roblox karakterimi yapıştırdım. Yatağımın yan tarafındaysa benim en sevdiğim korku dizisi karakteri ve sevdiğim şarkıcı Zart Zurt filan var. E, bildiğiniz gibi ben korku filmini seviyorum. Korktuğu pek söylenemez. Genelde alay ediyorum. Ama... Ah, Tanrım. <laughs> Ayak... <laughs> Ay aklıma ne geldi? Arkadaşlar ben bir kere bu çocuğun fotoğrafını Instagram'da paylaşıp... İşte bu benim gerçek yüzüm diye milleti keklemiştim. Ondan sonra beni az kalsın asit kuyusuna atıyordunuz. Gerçek yüzümü gösteriyorum. Yeter artık sormayın. Gerçekleri herkes duysun. Foto bana ait, tipim böyle. Adım Nurullah Ferdi. Nurdi'nin kısaltması. <laughs> Aynen aynen. İnanmazsan inanma koyayım. E, yatağımın pek bir olayı yok aslında ama yatağımın üstündeki adamın fotoğrafını annem görünce
Kıçı açık erkek mi atıyorsun dedi.
ben de anne o kıçı erkek değil o Lucifer, cennetten kovulmuş melek dediğimse kadın bu sefer de dedi ki
Yani hem kıçı açık hem de şeytan.
sanırım geriye bir tek o kutsal yer kalıyor. Türkiye'nin en önemli video fikirlerinin çıktığı yer tuvaletim. Şaka yapmıyorum, tuvalet gerçekten de benim için özel bir yer çünkü hayatımdaki bütün yanlış kararları burada alıyorum. Bu evin tuvaleti inanılmaz sıkıcıydı. Her şey gri ama klozetin üstünde bir iPhone logosu gördüm ve tuvaletim iPhone dediğimde o sürtükler bana inansa iyi olur. Ha, bir de tabii bu var. <laughs> Utanmana gerek yok. Küçük olduğunu biliyorum yazan bir... Bu tuvalete kimseyi yargılamıyoruz. Bunun bir göstergesi diyelim. Ha, ve bu da saçımı pembeye boyamıştım. Hmm. Evet şimdi derhal evimden... <laughs> şey, videonun sonuna geldik. Ve ana fikir neymiş? Bir artı bir evde de, üç artı bir evde de, altın klozete de otursa, Nurdi'nin götü aynı göt. Ha, tabii bir de şey var, her yolu deniyor olabilirsiniz. A planı, B planı ama unutmayın. Kaşar şansı bütün planlardan önce geliyor. Bundan sonra daha sık piyango oynayacağım. Daha çok para lazım, bir daha kazanmam lazım.